Bu ne sıcak oğlum. Beni tatile getireyim dedi. Getirdiğin yere bak. Oh.
Ne bileyim anacığım, şu tepenin arkası dediler hemen bana. Anam, çölde kutup ayısı.
Ah kuzum, bu da sıcaktan fenalaşmış.
Tabii anacığım, bunlar soğuğu sever.
Dur dur kuzum, onun ilacı bende.
Hah.
Al kuzum, kana kana iç. İç iç iç, oh oh. Bak şimdi nasıl kendine gelecek. Bak gördün mü oğlum, dedi işte kendine geldi.
Eridi kurudu içimiz artık. Bedenimi sıcak ele geçiriyor benim. Ne bir klima ne de bir fan işimize yarıyor. Sanki güneş inadına beni yakıyor. Şu bir serap mı? Hayır o dedi. Buldum seni var mı ki dedi gibi. Hadi kana kana için dedi. Çölde bile kutuplardaymışsın gibi hissettirir.
Seni bir evlendirsen de bir rahat etsem.
Anacığım, bizde bu şans varken çölde bile kutup ayısı çıktı karşımıza. Ne evlenmesi? Ben bir soğuk çay içeyim de.
Kana kana iç oğlum.